Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle tek serilik, yani tek çekimlik videolara yeni bir video daha eklemek istedim. Oyunumuz bir flash oyun. Adanı yarat diye internette aratıp bulabilirsiniz. Ve böyle nasıl pencereli açtığım mesela şöyle şöyle başarımı. Nasıl pencere açtığımı sonra bir ders programı, ders serimle göstereceğim. Sesi neden kapattım? Sesi şöyle. Baya kötü. Yani. İlk önce şu tahtalar, yani ev yapmak istiyorum. Bu arada mesaj geldi. Sonra şu aleti yapacağım. Kız çıksın bir. Hava alsın. Sonra şu kazı işlerini yapsın bu arkadaşımız. Bir de kızı görse güzel olacak. Hadi kızı gör artık. Kız şurada ya. Şunu da yapalım. Level up. Kız nerede? Kızı görmezse olmaz. Bir şeyler atlayacak mı? Şu ne işe yarıyordu? Ha. Eyvah. Bunlar şey ellemeyecek galiba. Ada sallanıyor şu an. Çünkü kırıldı. Şunu yaptık. Bence bu ev yani boşa gitti diyebilirim. Şunu da yapalım, sonra oyun bitsin. Bu oyunu evet. Bu arada şurası uzay. Onları göstereyim. Uzay çok zor çıkılması. Ama çıkılabiliyor yani. Şunu da yapalım, sonra bitiyor zaten. Bir tek kızı görmesi lazım. Onu da görmedi. Evet, bunlar level atladı. Şimdi bunlar böyle çok az seviyede kalmış. Ben bunu 6 seviye yapıyordum. Play game diyelim. Ya da durun, direkt sayfa yenileyelim. Geldi. Play. Şimdi ilk önce şu şarkıyı kapatalım. Şunu yapacağım. Hadi hızlı ol genç. Sonra şu evi yapacağım. Sonra şunu. Ev level atlayacak. Kız çıkacak, hop gör. Hadi gör artık ya. Ha. Of. Hah, gör, tamam. İş halloldu. Şimdi bakın şuradan bir tane şöyle, hatta göstermeyeyim şimdi. Oyun yani bayağı bir eski. Çok eğlenceli. Ben bu oyunu çok seviyordum. Küçüklüğümden beri oynuyorum zaten, hala yani çok da büyük sayılmam. Şimdi bu level atlayacak. Aa, bunu hiç görmemiştim. Bakın sadece 3 tane, 4 tane şey yaptık zaten, değil mi? Şimdi şu aleti yapalım. Level atladı. Level up çocuk geldi. Şimdi ne yapacaklar bakalım. Orada bir şeyler karıştırıyor.
Oo. Bakalım inşallah. Hadi. Uzaya çıkma planlarımız var yani. Bu oyun yani. Ben aşağıda size linki veririm. Şunu vereyim. Şunu vereyim. Full'den. Eve baksanıza. <laughs> Şunu vereceğim full'den. Şu yukarıdaki şeyi SVF olanı. Hadi be. Şunu yapalım hadi. Şu an bir şeyler oluyor mu? Bir şeyler oluyor herhalde. Bunu kuralım. Bir şey gelişecek mi? Bir şeyler yapıyor ama. Şimdi kılıcını çıkartacak, oraya bir doğrayacak. Bildiğime göre. Evet. Hemen. Ha, şimdi bunu yapacağız. Sonra burada bir araba çıkar inşallah. Her şeyleri yapıyor. Dur, daha değil, daha değil, dur. Ha, çıktı. Ne biçim bir şey ya? Ne biçim bir şey? Çok saçma. Ya oyun gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Bunlar sadece şu 8 tane butona basarak adamımızı yaratıyoruz. Şimdi şunu bakalım bir de. Bu aşağı inerse güzel olacak. Bu kopuyor. Ha. Bunu yapacak. Sonra bakalım bir sürpriz yapacak. Anne vallahi koptu. Hadi artık araba gelsin. Hadi. Hadi araba gel. Hadi gelecek gibi gözüküyor ama gelmedi ya. Ev level max oldu. Şunlar kaldı. Evet. Oyun söylediğim gibi çok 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 güzel. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beni desteklemek ve beni destek olduğunuzu göstermek için like atıp abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu ilk böyle Flash oyunu olduğu için biraz heyecanlıydım. Biraz kesiklikler oldu. Çok özür dilerim. İyi günler arkadaşlar.